Galatasaray'ımızın yeni golcüsü Alvaro Borja Morata Martin. Bildiğimiz adıyla Alvaro Morata, 23 Ekim 1992'de İspanya'nın başkenti Madrid'de dünyaya geldi. Madrid, futbolun adeta kutsal kabul edildiği, Real Madrid ve Atletico Madrid gibi dev kulüplerin kenti olan bir yerdi. Futbol, Madrid sokaklarında sadece bir oyun değil, aynı zamanda bir tutku, bir yaşam biçimiydi. Morata'nın ailesi de futbolu yakından takip eden bir aileydi. Özellikle babası sıkı bir Real Madrid taraftarıydı. Küçük Alvaro daha yürümeye başladığında bile elinde bir futbol topu vardı. Onun için oyuncaklardan daha ilgi çekici olan şey topa vurmak ve bir duvarın karşısında saatlerce şut çalışmaktı. Morata, çocukluk yıllarında oldukça enerjik bir çocuktu. Evde durmayı hiç sevmezdi. Derslerden sonra soluğu sokak aralarında alır, arkadaşlarıyla futbol oynayarak saatler geçirirdi. Ancak babası onun yeteneğini fark ettiğinde futbolu bir oyun olarak değil, bir kariyer yolu olarak değerlendirmesi gerektiğini düşündü. Henüz 6 yaşındayken babası onu yerel bir kulüp olan Atletico Madrid'in altyapısına yazdırdı. O dönemde küçük yaş kategorilerinde sadece eğlence amaçlı futbol oynansa da Morata'nın içinde büyük bir ateş vardı. Sahada rekabet etmeyi seviyordu ve her maçta daha fazla gelişmek için elinden geleni yapıyordu. Morata, futbola Atletico Madrid altyapısında başladı. Bu, onun için büyük bir fırsattı çünkü Madrid'in en büyük iki kulübünden birinin altyapısında olmak, gelecekte profesyonel bir futbolcu olma ihtimalini artırıyordu. Ancak Morata burada çok uzun süre kalmadı. Birkaç yıl sonra büyük bir değişiklik yaşandı. Real Madrid, onun yeteneğini fark etti ve altyapısına kazandırmak için harekete geçti. Küçük Morata, çocukluğundan beri babasıyla birlikte Santiago Bernabéu'ya gidip Real Madrid'in maçlarını izleyen bir çocuktu. O yüzden bu teklif onun için gerçek bir rüya gibiydi. Morata, 10 yaşında Real Madrid'in altyapısına katıldı. Burada işler hiç de kolay değildi. Real Madrid altyapısı, dünyanın dört bir yanından gelen en yetenekli genç oyuncuların bulunduğu ve yalnızca en iyilerin üst seviyeye çıkabildiği bir yerdi. İlk yıllarında Morata fiziksel olarak yaşıtlarına göre daha zayıftı. Bu nedenle antrenörler ona daha güçlü olması için ekstra antrenmanlar verdiler. Ama Morata'nın en büyük özelliği bitiriciliği ve hareketliliğiydi. Sahada her zaman doğru pozisyonu almasını biliyor, savunmacılar arasında kaybolmadan tehlikeli bölgelere koşular yapabiliyordu. Zamanla altyapıdaki en önemli oyunculardan biri haline geldi. Real Madrid Castilla'ya B takımı yükseldiğinde artık profesyonel futbol kapısına dayanmıştı.
Morata'nın Real Madrid A takımına yükselmesi adım adım gerçekleşti. 2010 yılında henüz 18 yaşındayken Jose Mourinho yönetimindeki A takım antrenmanlarına çağrıldı. Bu, onun için büyük bir fırsattı çünkü Real Madrid'in o dönemdeki kadrosu yıldızlarla doluydu. Cristiano Ronaldo, Karim Benzema, Mesut Özil ve Angel Di Maria gibi isimlerle aynı sahada olmak bile başlı başına bir deneyimdi. Morata ilk resmi maçına 2010 yılında çıktı. Ancak o dönemde forma şansı bulması çok zordu çünkü Real Madrid'in forvet hattında Higuain ve Benzema gibi güçlü oyuncular vardı. 2013-2014 sezonu Morata için büyük bir çıkış dönemi oldu. Carlo Ancelotti'nin takımında daha fazla süre almaya başladı ve sezon boyunca kritik anlarda attığı gollerle takımına katkı sağladı. O sezonun en büyük başarısı Real Madrid'in UEFA Şampiyonlar Ligi'ni kazanmasıydı. Morata bu zaferin bir parçası oldu ve 2014 yılında kariyerinde yeni bir sayfa açmaya karar verdi. Daha fazla forma şansı istiyordu ve bu yüzden Juventus'a transfer oldu. Alvaro Morata'yı tanıdığımız bu videoda Morata'nın hayatını ve hayatındaki önemli anları ele almaya çalıştık. Bu yüzden Chelsea ve Atletico Madrid kariyerlerinin detaylarına inmedik. Premier Lig'de 47 maçta 16 gol 6 asist üretti ama yine eleştirilere maruz kaldı. Morata, nereye gitse istenmeyen ilan edildi. Kendini değerli hissettirecek ve mutlu olacağı bir kulüp arayışındaydı. Morata, 2014 yazında 20 milyon euro karşılığında Juventus'a transfer oldu. Yeni bir ülke, yeni bir lig ve yeni bir meydan okuma, İtalya'ya alışması biraz zaman aldı. Serie A, La Liga'ya göre daha sert bir ligdi ve savunmacılar daha fiziksel oynuyordu. Ancak Morata bu duruma hızla adapte oldu. İlk sezonunda Juventus'un Şampiyonlar Ligi finaline kadar yükselmesinde büyük pay sahibi oldu. Özellikle yarı finalde eski takımı Real Madrid'e karşı attığı gollerle Juventus'u finale taşıdı ancak finalde Barcelona'ya 3-1 kaybettiler. Juventus'ta geçirdiği 2 yıl boyunca 2 Serie A, 2 İtalya Kupası kazandı ve toplamda 93 maçta 27 gol attı. Ancak 2016 yazında Real Madrid onun geri dönmesini istedi ve Morata eski kulübüne geri döndü. Alvaro Morata'nın bundan sonraki kariyerini kısaca özetlemek gerekirse, Juventus'ta geçirdiği başarılı dönemin ardından Real Madrid, geri alım opsiyonunu kullanarak onu 2016 yazında tekrar kadrosuna kattı. Ancak Madrid'de Karim Benzema'nın gölgesinde kaldı ve yedek forvet rolüyle yetinmek zorunda kaldı. Buna rağmen 2016-2017 sezonunda 20 gol atarak takıma büyük katkı sağladı.
Fakat düzenli, ilk 11 oyuncusu olmak istediği için sezon sonunda İngiltere'nin yolunu tuttu. 2017'de Chelsea'ye transfer olan Morata, Premier Lig'e harika bir başlangıç yaptı ancak zamanla sert defans oyuncularına karşı zorlandı ve özgüvenini kaybetti. İngiltere'de baskı büyüktü ve istikrarsız performansı eleştirilere neden oldu. Hayal kırıklıklarıyla dolu bir sürecin ardından 2019 yılında Atletico Madrid'e transfer olarak İspanya'ya döndü. Atletico Madrid'de ilk sezonunda başarılı bir performans gösterdi ancak takımda sürekli değişen sistem ve Luis Suarez'in transferi onun rolünü azalttı. Bunun üzerine 2020 yılında Juventus'a kiralık olarak döndü. İkinci Juventus döneminde Cristiano Ronaldo'nun gölgesinde kaldı ancak yine de 20 golle iyi bir katkı sundu. 2022 yazında Juventus onunla yolları ayırdı ve Milan onun için devreye girdi. Morata'nın Milan macerası ise hayal kırıklığıyla sonuçlandı. Takıma adapte olmakta zorlandı, gol yollarında beklenen etkiyi yaratamadı ve sadece bir sezon sonra ayrıldı. Sürekli değişen kulüpler ve geçici roller onu yormuştu. Artık kendini ait hissedeceği bir takım arıyordu ve sonunda Galatasaray'ımıza transfer olarak yeni bir sayfa açtı. Avrupa'nın dev kulüplerinde hep bir alternatif oyuncu gibi görülen Morata, İstanbul'da lider forvet olmaya ve kendi hikayesinin başrolüne çıkmaya hazırlanıyor. Taraftarımızın tutkusu, şampiyonluk hedefi ve kulübümüzün Avrupa arenasındaki iddiası, Morata için yepyeni bir maceranın kapısını araladı. Bu kez sahne tamamen onun.